CHP Genel Başkanı Özgür Özel de Çekmeköy Sultanbeyli metro hattı birinci etap açılışında konuştu. Öğretmenlerin atama ve tayin problemlerini çözmek için hep beraber çalışacağız dedi.
Mülakatsız öğretmen tayinlerini ve atanmayan öğretmenin kalmadığı, okulsuz köy okulunun kalmadığı, öğretmenin öğrenciden, öğrencinin öğretmenden uzak kalmadığı bir Türkiye için hep beraber çalışacağız, hep beraber başaracağız. Geçen seçimlerde biz İstanbul'da ve Türkiye'de ittifaklarımız vardı. Şüphesiz Millet İttifakı önemliydi. Sürsün istedik ama kendilerinin bizim saygı duyduğumuz gerekçeleriyle ittifakın dışında kaldılar. Ancak ittifakın dışında yöneticiler kalabilir. Ancak geçen sefer İstanbul'u kazanan ne CHP'ydi ne sadece Millet İttifakı'ydı. Emin olun İstanbul İttifakı'ydı. Yalandan sıkılmış, talandan sıkılmış, israftan bıkmış, israf yerine hizmet isteyen, İstanbul için gece gündüz koşturanlara İstanbullular görevi verdi. Şimdi o ittifaktakiler değişmedi.